Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Hukuk ve Adalet Dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar hukuki yaptırım türleri nelerdir? Yazın demiş arkadaşlar. Bir defa ceza vardır. Yine icra vardır arkadaşlar. Bunun yanında bir de ne vardır arkadaşlar? Tazminat vardır. İkinci soru arkadaşlar, yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangi kavramlar getirilmelidir? Bir kimse hukuka aykırı bir davranış sonucu başkasına zarar verirse vermiş olduğu zararı karşılamak zorunda kalabilir. Kişinin vermiş olduğu zararın ödettirilmesine bu nedir arkadaşlar? Tazminat. Bir kimsenin yapmakla yükümlü olduğu ancak yapmadığı davranışın kamu gücü kullanılarak zorla yerine getirilmesine buna da arkadaşlar icra denilir. Üçüncü soru arkadaşlar, çatışma çözme stratejileri nelerdir arkadaşlar? Mesela geri çekilme. Yine yatışma, uzlaşma, güç kullanma, bir de nedir arkadaşlar? Yüzleşme. dört. Bu stratejiyi kullanan kişiler amaçlarına da ilişkilerine de orta düzeyde önem verir. Çatışma durumlarında uzlaşmak için çaba harcar. Bunun için amaçlarının bir kısmından vazgeçer ve karşı tarafı da bu konuda ikna etmeye çalışır. Tilkiye benzetilen bu stratejide uzlaşmak ön plandadır. Bunun adı nedir arkadaşlar? Zaten iki yerde verilmiş. Nedir bunun adı? Uzlaşmak. Beşinci soru. Yargı sistemindeki meslekler nelerdir arkadaşlar? Savcı, hakim, avukat, yine mübaşir, infaz ve koruma memuru. Yani arkadaşlar buna biz gardiyan diyebiliriz. Bunlar örnektir arkadaşlar. altı. Mahkemelerde kişilerin haklarını savunur, anlaşmazlıkların adalete uygun bir şekilde çözülmesi için çalışır, hukuk kurallarının tam olarak uygulanması için çaba gösterir, müvekkilini temsil etme yetkisine sahiptir. Kişilerin karşılaştıkları hukuki sorunlarda onlara yol gösterir. Arkadaşlar müvekkilini temsil eden kimlerdir? Bunlar avukatlardır. yedi. Yargı sistemindeki kurumlar hangileridir? üç örnek veriniz arkadaşlar. Mesela anayasa mahkemeleri, Yargıtay, Danıştay, Bunlara örnek verilebilir arkadaşlar. sekizinci ve son soru arkadaşlar, yüksek mahkemelerden biridir. Temel görevi yasama organının yani T B M M'nin kimi işlemlerinin anayasa uygunluğunu denetlemektir. Kanunların anayasaya aykırı olduğu kararına varırsa o kanunu iptal eder. Bunun yanında kendisine yapılan bireysel başvuruları karara bağlar. Hangi yargı kanunudur arkadaşlar? Burada anayasa uygunluğunu dediği için Anayasa Mahkemesi. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ee, OkulDayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum.